Bugün sizlerle Bafra Büyük Pazar'dayız. Tezgahlarda çeşit bol ama fiyatlar nasıl? Vatandaş memnun mu yoksa pazar biraz cep mi yakıyor? Alıcısından satıcısına bugün pazarın nabzını yokluyoruz.
Tüketicide alım gücü yok. Para yok. Alım gücü yok. Bir karpuzu alana kadar 5 lira kesene kadar 5 lira karımız bir saat pazarlık ediyor. Bir para yok.
Türkiye'nin en ucuz yeri pazar olarak Bafra'dır ama orada bile, burada bile yanaşmak mümkünatı yok.
Boyabat'ta pahalı diye buraya geldik, burada öyle.
Meyve alamıyoruz mesela. Meyve çok pahalı.
Halden alışta tezgah arış arasında çok kar yok. Yani genel kar halciye gidiyor. Alım gücü olmayınca mecbur fiyatlar düşmek durumunda.
Çok pahalı. Eskiye dair hiçbir şey kalmamış.
Yani fiyatlar bence çiftçinin cebine sarıyor ama vatandaş yiyor, doyasıya yiyor. Meyve yok, en azından kavun karpuzu doyasıya yiyor.
Aman kiraz demeyin, yanıyor içimiz. Kiraz da yiyemedik zaten. Kilosu 500 TL. Bir kilo kiraz 500, 10 kilo karpuz 100 lira. Arada uçurum var.
Şu anda bol kiraz olması lazım. Kiraz yok. Kavunla karpuz satıyoruz. Ucuz.
Kiraz. Kiraz zaten şu an piyasada yok. Az olan şey daha pahalı oluyor. Yani kiraz da öyle oldu yani. Az olduğu için pahalı.
Şu an sadece kavun karpuz da getirebiliyoruz. Diğerlerini yok yani.
Vallahi yeni meyvelerin hepsi yanına yanaşacak gibi değil.
Zaten hiçbir yerde kiraz yok ki. Kiraz nereden bulacağız?
Biraz pahalılık var ama ne yapacaksın? Şimdi mazot pahalı olduğu için pazara da yansıyor bu.
Çünkü mazot 57 bin lira olunca karpuzun en az 20 lira yapması lazım. Domatesin 50 lira yapması lazım. Fasulyenin 100 lira yapması lazım ki vatandaş köylü bundan bir şeyler alsın.
Yani maliyetler çok yüksek. Mazotu kaç liradan aldık? Gübre kaç lira? Yani burada üretici şu anda çok zor durumda.